AK Parti eski milletvekili Hacı Turan'ın yeğeni Sevim Sabancı vefat etti. Merhumenin cenazesi, öğle namazının ardından Sanayi Camii'nde kılınan cenaze namazıyla Asri Mezarlığı'na defnedildi. KirşehirTelevizyonu olarak merhumeye Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rızası için geçmişlerimizin şereflerinin ruhu için, hasaten bu merhumların da ruhu için El Fatiha. Merhumeye olan haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi, helalliğinizi kabul eylesin.
Bir saniye, bir saniye, yavaş yavaş. Arkadaşlar yavaş.